Opet'im geldi diyorsun mesela, <laughs> tamam mı? Yani orada anlaşılıyor ki böyle gülüyor millet falan filan. Empati kurmak kadına daha özgü bir şey erkeğe nazaran.
Kadın gücü! Bu hikaye hep Opet'lerde başlıyor. Önce benzinimizi alıyoruz. Dünya tatlısı kadın gücü kızlarımızla küçücük bir sohbet ediyoruz. Bugün yanımda kim var? Bugün yanımda Eylemcim var.
Merhaba, hoş geldiniz.
Eylem, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz?
Ben deyim. Eylem, senin çok enteresan bir hikayen varmış duyduğuma göre.
Öyle mi? <chuckles> Çok teşekkür ederim.
Bir kere çok şıksın. Saçlar, makyaj yıkılıyor.
Sağ olun. Hep böyleyim.
Kendin mi yaptın saçını, makyajını?
Evet. Zaten güzellik uzmanıyım.
Ha işte bu çok ilginç.
Evet. Gerçek mesleğim güzellik uzmanlığı. Bu işi uzun yıllar yaptım. Ama sonrasında çalışma şartları, uzun süreler yoruyor, zorluyor. Bir tane de kızım var. Ona daha çok zaman ayırmak için Kadın Gücü Projesi'ni duydum, başvurdum. 2,5 yıldır çalışıyorum. Çok mutluyum.
Ve arkadaşlar dikkatinizi çekerim. Saçlar, makyaj ve her gün böyleymiş.
Evet.
Gurur duyuyorum Eylemcim seninle.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Hayata bağlılığınla ve çalışma gücünle.
Çok sağ olun.
Mümkünse fullersen sevinirim.
Tabii ki. Tekrar hoş geldiniz.
Kolay gelsin tatlım.
Sağ olun.
İşte bunu seviyorum. İşte bunu gerçekten çok seviyorum. Kadın olmaktan, görüntüsünden, nasıl görünmek istediğinden vazgeçmeden hayatın içinde olmak tam budur arkadaşlar. Eylemi gerçekten canı yürekten alkışlıyorum. Yavaş yavaş yaz yüzünü gösterdi. Opet'le kadın gücü hikayelerimiz biraz daha güneşleniyor. Bugün yanımda çok sevdiğim, son dönemlerde özellikle podcast sevenlerin bir tanesi, Nasıl Olunur serisinin yaratıcısı, gazeteci arkadaşım Nilay Örnek. Koşarak, koşarak.
<laughs> Öyle bir sunuma. Merhaba.
Bugün Nilay'la kısacık bir yolculuk yapacağız. Dertleşeceğiz, konuşacağız. Siz de bize katılırsanız seviniriz. Nilay'cığım iyi ki geldin. Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldim.
Nilay'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davetimizi kırmayıp bize katıldığın için.
Gözlüğü de çıkartalım. Ne demek?
Evet, böyle havalı havalı.
Evet.
Nilay benim çok eski arkadaşım, çalışma arkadaşım ve hayatlarımız dönüşürken de bir şekilde aslında paralel hayatları yaşadığımız bir insan. Nilay da bir tırnak içinde survivor diyebiliriz aslında.
<laughs>
Bu dönüşümün çok tabii dışarıdan izlerken heyecan verici. Senin neler yaşadığını hayal bile edemiyorum ama güzel görünüyor.
Öyle mi? Heyecan verici. <laughs>
Yani bir arkadaşımız bir şey yaratıyor, bir marka yaratıyor, nasıl olunur diyor.
Ha, tamam. Doğru.
Büyük kitleler onu takip etmeye başlıyor. Podcast dediğimiz 2-3 yıl önce hayatımızda olmayan bir şey. Yani bu değişime bizim yaşımızda ayak uydurmak çok kolay değil aslında.
Hı hı. Evet.
Muhtemelen ucunu yaşıyoruz ama senin hikayeni tabii senden dinlemek isterim.
Tamam, güzel. Survivor güzelmiş aslında. Şöyle seyirciler için şurada söylenebilir. Biz Rahşan'la meslektaş olduğumuz için aynı konumlarda kalıyoruz. Çünkü malum yani işsiz kalmadık, sadece mesleksiz de kaldık gibi bir şey oldu.
Evet, mesleğimiz de tükendi.
Tabii kayıt tuşuna basmadan onu konuşuyoruz. Yani nereden nereye geldik, basın nereye geldi, ne oldu, ne bitti falan diye. İnternet yeni bir mecra. Şey yeni bir mecra, televizyon yeni bir mecra, kitap yazmak yeni bir mecra. Tamam, yani şey gibi biraz yemek yapmaya benzetiyorum. Yani böyle salçalı o kıymalı sosu yaptığında ondan sonra birkaç yemek üretebilirsin ya. Ha, biz de içerikçiliği biliyoruz. Yani yazı yazmayı, içerik üretmeyi biliyoruz ama sen demin dedin hani çok da genç değiliz bu işler için. Ben o yaş meselesinden çok içinde bulunduğumuz yıl ve şartları önemsiyorum. Şu, düşün 17 yaşında başladım ya Rahşan.
Ben de 16 yaşındaydım. İşte aynı.
İşte aynı ve 20 küsur yıl gazetede hardcore'dur, emekliyim ben ya.
Ben de emekliyim. Ben EYT'den alamıyorum.
<laughs> Aa, tamam ya işte siz yaşa takılanlar.
EYT'yim ben.
Yani düşünsene O kadar yıl çalışıyorsun, haftanın 6 günü izin yok. Ben dedemin cenazesine arkadaşımla izin değiştirerek gittim. Yani çok ağır şartlar. Emekli olmayı da şey için söyledim. Bizde daha erken olursun ya, yıpranma payımız yüksektir falan filan.
Evet, yıpranma payımız vardı çünkü eskiden.
Yani onlar çok zor ama yapınca da kendini çok iyi hissediyorsun. Hissetmiyor musun Rahşan?
Çok.
Yani patronun yok, kimseye muhtaç değil.
Çok.
Seni de...
Kadınların savaşı hep devam ediyor. Yani biz mesleğimizi yaparken de erkek meslektaşlarımızın 3 katı çalışmak zorunda kalıyorduk ilerlemek için, bir tutunabilmek için.
Evet, o bir şey. Dayı gibi oturuyorum Rahşan. Evet, tabii.
Hani bunu çok da abarttığımı düşünmüyorum açıkçası kendi adıma.
Hı hı. Yo.
Çünkü ben taşralıyım, hiç kimseyi tanımam. İşte burada bilinen meşhur okullardan mezun olmadım. Dolayısıyla ben elinde bir valizle İstanbul'a gelenlerdenim ve çok zor bir savaş. Sen de öylesin. Sen de tamamen kendi tırnaklarınla, kendi çabanla bir yerlere gelmiş birisin ve kadın olmak medyada da her sektörde olduğu gibi zordu.
Hı hı. Tabii tabii zordu. Ya şöyle ben tabii ben İstanbulluyum senden hani şeyse daha bilmiyorum daha önde ya da daha ileri bir şekil yarattı mı o bizde ama senin ne demek istediğini anlıyorum. Başka bir kentten gelmek, başka bir kente girmek, oradaki uyum sağlama çalışmaları belki aynı şartlarda başlasak bile sen daha geride olduğunu bile hissediyor olabilirsin.
Tabii ki.
Onları anlıyorum. Ben burada bir okulda okudum falan ama ben çok küçük başladığım için biraz abi ablalarla falan filan o kadın olmayı sonradan geriye bakınca çok hissediyorum Rahşan. Hani ne bileyim işte şimdi o emekli olmaktan bahsediyoruz. Bir emeklilik maaşı bağlanıyor. Bir arkadaşım diyor ki benimle aynı konumlarda, aynı statülerde olmuş, çalışmış falan filan.
E
Nilay seninki çok düşük diyor. Oğlum diyorum, oğlum sen erkeksin. <laughs> Yani tamam mı?
ay.
Yani tabii ki bu böyle maaşımız benim 2 ise senin 4'tür aynı çalıştığımız dönemde bile. Ya da yani bizim bir yere gelmemiz zamansal olarak da o bir yılda gelebiliyorsa ben onu 3 yılda kat edebiliyorum bir kadın olarak net ve geriye gidince.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yoksa ben aslında çalıştığım dönemlerde çok mutlu da çalıştım ya Rahşan. Düşünüyorum kakara kikiri çok sevdiğim insanlarla aile gibi olarak çalıştım.
Çok özel insanlarla çok güzel şeyler paylaştık.
Evet, şimdi geriye bakınca aa bu da mobbingmiş diyorum. Aa bu da ne kadar cinsiyetçiymiş <laughs> diyorum.
Evet, evet, evet.
Yani biz tabii biz de öğreniyoruz.
Biz de yeni yeni öğreniyoruz o gün yaşadığımız şeyleri. Toplum gibi dönüşüyoruz aslında. Son 3 yılda çok net şekilde öğrendik başımıza neyin geldiğini aslında.
Aynen biz de öğreniyoruz. Tabii tabii. Ben de çok eleştiremiyorum. Abi biz de gazetede yazı yazan insanlarız. Biz de Allah bilir neler yaptık.
Evet, eminim yapmışızdır.
Yani ben suçlu olabilirim bir yerlerde.
Çünkü
Onun da itirafını ederim eğer ki görebilsem. Çünkü editörüm yani.
buna bütün kalbimle katılıyorum. Biz de yeni öğrendik. Herkesle beraber öğrendik ama bugün bu cancel kültürü geriye dönüp 10 yıl önceki şeyleri de bugünün kafasıyla yargıladığı için insan zaman zaman geriliyor.
Evet, evet.
Bunun senin de yaşıyor olduğunu görmek şey gel.
Ben gerilmiyorum çünkü yani şöyle bir insan olduğum için, vicdanla her daim hareket eden bir insan olduğum için klişelerle, kalıplarla değil, o zaman da öyleydim.
Ha yani
Öyle ama bugün şunu yapmıyorum en azından. Yani ben ne büyük suçlar işlemişimdir hissi bende yok.
yok, tam öyle değil.
Çünkü kendimden eminim ama şu Çok büyük konuşmayacak kadar da emin değilim.
Evet. Ha.
Yani şöyle ki arka sayfa yaptım ben ya, renkli sayfa diye 5 ve arka sayfa Sabah gazetesinde bendeydi 95-2000 yılları arasında. Arka sayfa güzeli diye bir şey vardı.
Dekupe koydun.
Ben koydum, ben koydum.
Dekupe koydun. <laughs> Kadın dekupeleri.
Hatta böyle ay işte ara sıra bir şey olur da erkek diye ısrar edersin. Erkek arka sayfa güzeli koyarsın. Orada olay olur. Böyle şeyler yaşadık yani.
Ben 2000 yılında Günaydın'da editördüm. Biz de sayfa yapıyorduk yani. Ve bugünün normlarında bakılmıyordu hiçbir şeye.
Yapıyordun işte öyle şeylerden. Evet, bugünün normlarında onu çıkarsam ben o insan olmayabilirim.
Ama şu var, bizim neslimiz buna uyandığı anda biz tavrımızı aldık yazılarımızla, hayata bakışımızla.
Tabii, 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 net. Çok net, tabii.
Yani biz hani Duygu Asena'dan sonra ikinci nesliz aslında. Uyanışı başka anlamda yaşayıp bunu hem yazılarına hem haberlerine hem hayata aktaran.
Tabii, tabii, tabii.
En azından bu dönüşümde de içim rahat benim kendi adıma.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Aynı şey düşünüyorum.
Bu yüzden de hani bu şu anda içinde olduğumuz Opet Kadın Gücü projesi benim için çok değerli.
Evet.
Bambaşka bir sektörde ve erkek egemenliğin destanının yazıldığı bir sektörde kadınlara böyle bir fırsat veriliyor olması kendi adıma çok değerli buluyorum. Hatta bunu her konuğuma anlatıyorum.
Hı hı.
Ben bir seri yaptım Mart ayında, 8 Mart için. Anadolu'ya gidip Anadolu'da istasyonlarda çalışan kadın gücü kızlarımızla konuşmalar yaptım. Nilay, inanılmaz hayatlar var. Mesela Gaziantep Nurdağı'nda bir kızımız var.
Hı.
O muhafazakar mahallesinden çıkıp aslanlar gibi yol başında bir istasyonda 24 saat görev yapıyor.
Hı.
Ve hepsi diyorlar ki hayatımız değişti, hayata atıldık. Hayatın içinde olmayı çok seviyoruz böyle. İşte bu yüzden de aslında ben hayatlara dokunduğumuzu düşünüyorum. Biz de bu şirketleri değiştirdik. Biz de bu dili değiştirmekte bir payımız oldu bir dönem diye düşünüyorum.
Tabii. Ya bu dilin önemi var mı yok mu tartışılıyor bazen. Ben politik doğruculuğun aşırılığından artık hoşlanmamaya başladım. Yani o bir orta akıl ve eğitim seviyesinde bir tür linçlemeye doğru da gidiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Bir orta düzeyliğe herkesi çekme sürecine de gidiyor.
Evet.
Ve fakat çok yararlı olan tarafı şu, yani insanları birbirimizi ya da diyeyim düzeltiyoruz. Birbirimize öğreterek ilerliyoruz. Eğer ki senin algın açıksa, kendinden eminsen, ne yaptığını biliyorsan, kendinde okuyorsan çok güzel eğitiliyoruz hepimiz. Kadın gücü projelerine gelince mesela bu şirket ya da hepsi için söyleyeyim, pozitif ayrımcılık biraz birazdan başlayarak çokça gerekli. Ve ben de Erzurum'da mesela aynı böyle kadın gücü projesiyle sonra da söylemiştim.
Kesinlikle.
Buradan da çok arkadaşım var. Nurten Hanım'ı da çok severim. Ya gittik Erzurum'da dınanın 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 bir yerinde Kahve istiyoruz. Nasıl böyle canımız kahve çekiyor? Hani tutar ya yani bir uyanmak istersen ama saat 1 olmuş falan.
Aha, aha.
Hiçbir yerde yok. Mesela biz de girdik Opet'e. Çünkü işte bu tuvaletlerine hep söylüyorum ben.
Ya hastasıyım.
Çok yolculuk ederim.
Hayatımızı değiştirdi.
<laughs> Tabii tabii.
Biz kadınların hayatında çok fark yarattı o küçücük fikir.
Kadın erkek hepimizin yani demin orada da konuşuyorduk. Mesela biz atıyorum Karadeniz'e de gidiyoruz, yaylalara da gidiyoruz.
Evet.
Ne benzinci var ne bir şey ama yani ormanın içinde bile yani böyle bir dilimiz var. Ya Opet'im geldi diyorsun mesela, <laughs> tamam mı? Yani orada anlaşılıyor ki böyle gülüyor millet falan filan. Çünkü temiz düzenli bence bir çığır açtı ve her şeyi düzeltiyor bu. İşte biri iyi yaptı mı? O kadınlar kız tabii tabii yani işte bunlar çok güzel şeyler.
Bu arada bu fikir de bir kadının fikri, biliyorsun değil mi?
Çünkü deneyimleyerek bir kadının fikri. O deneyiminden yola çıkıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Empati kurmak kadına daha özgü bir şey erkeğe nazaran. Çünkü erkekler için hayat işte demin bahsettik.
Empati bizim yükümüz, hayat boyu taşımamız gereken bir yükümüz, evet.
Her sektörde. Evet, her sektörde çok kolay.
Erzurum ne olacaktı kahve?
Pardon ya işte kahve <laughs> kahvemden biraz içeyim ben yoksa ayılamıyorum. Oraya gittik. Mesela orada buradaki gibi yok yani kahveler. Starbucks böyle gidip de alamıyorsun. Her yerinde olmayabiliyormuş. Ben de alışmışım alamadım. Ya orada kız bizim kafamızı anladı. Gitti yan tarafa kendi kahvelerinden bize birer Türk kahvesi hazırladı. Orada bize iki tane sandalye çekti. Mis gibi <laughs> benzin alıp ondan sonra mesela kahvemizi içtik ayıldık yani. Bu çok tatlı işte empatiyi kuruyor konuştuğumuz gibi. Güzel şeyler hoşuma gidiyor benim de böyle.
Bir de ben kendimi güvende hissediyorum. Biliyorsun ben çok yol yapıyorum.
Hmm,
Ve hani otomobille Mardin'e gidiyorum.
evet.
Otomobille Karadeniz'e de gidiyorum.
Bir de tek başına da gidiyorsun.
Sen de öylesin. Sen de oralara gidiyorsun. Tek başıma gidiyorum.
Evet gidiyorum ama ben tek başıma otomobil kullanmadığım için.
İşte gece mesela seyahat ederken insana bir güven veriyor o kadın gücü.
Ha, doğru.
Kadın gücü bayrağı olan Opet'i tercih ediyorum itiraf etmek gerekirse.
Gece de çalışıyorlar ha, değil mi?
Evet, evet, aynı şekilde.
Oo.
Ve şey diyorlar, bizi asla eksik koymayın diyorlar.
Aa, güzel.
Yani erkek arkadaşlarımız nasıl çalışıyorsa biz de aynı vardiyalarla çalışmak istiyoruz diyorlar ki bu da güzel.
Bak güzelmiş. Evet.
Ya şu günün gelmeli Nilay. Şaşırdığımız gün bitmeli kadın görünce istasyonda.
Hmm. Her yer için evet evet.
Şu an böyle şaşırı hoşumuza gidiyor ya.
Evet evet.
O gün geçmeli, anladın mı?
Benim geçti biliyor musun aslında?
Sıradanlaşmalı. Benim de geçti yani ama birçok insan için hala yeni bir kavram ve
İstanbul'da çok rahat zaten ama Anadolu'da görünce işte hoşuma gidiyor benim.
işte Anadolu'ya gidince daha da gözümüz açılıyor bu konuda ve düşünsene o hayatlarının etkisini insanların kadın gücü projesinin.
Evet evet. Tabii tabii tabii. Kesinlikle.
Ya benim açıkçası hani en sevdiğim bölümü bu Nilay'cığım.
Evet.
Kadınların hayata dokunuyor olması ve onları dışarıya çıkarıyor olması.
Kesinlikle.
Hem de böyle sert ve zor bir işte.
Evet kesinlikle çok haklısın. Ben de katılıyorum sana.
Ya ben de pozitif ayrımcılık evet bir yere kadar evet ama ben şeyi sevmiyorum, istemiyorum mesela. Hani benimle aynı işi yapan erkekten bana farklı davranılmasını istemiyorum.
O doğru, bir de şöyle bir şey oluyor ya, ya pozitif ayrımcılığı ben bilerek kullandım.
Ama aynı maaşı almak istiyorum.
Evet evet, yani şöyle kullandım. Tabii ki iki aynı şartta insan varsa, o sektörde çok da kadın yoksa kadının seçmesi tarafından bir pozitif ayrımcılıktan bahsetmekle birlikte ben kadınım diye bir şeyin içinde olmaktan da hiç hoşlanmıyorum. Bizim sektörde olur ya, ya işte senelerce yaşadığımız bir şey. Yani herkes gibi yazabiliyorsun ama sen ek yazarı olarak algılanıyorsun.
Evet, evet. Ana gazeteye geçsen de bu böyle.
Ondan sonra
Hep magazinci zannediyorlar seni ve bu.
tabii tabii, çünkü şeysin.
Artık buna didişmiyorum bile artık. Biz kadınlar başımıza gelen korkunç şeyler karşısında sıfırlayıp daha kolay adapte olabiliyoruz gibi geliyor olacaklara. Bence Survivor'dan kastım bu. Sen de öylesin, ben de öyleyim.
Tabii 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 tabii. Keşke sen söylerken düşündüm. Bir de gazeteci Survivor olsa, değil mi? Hani böyle televizyonda yayınlanan.
<laughs>
<laughs> Rezil oluruz. Düşünsene öyle.
Sen nasıl dönüştün podcast işine?
Mevcut.
Bu bir gecede olmadı herhalde.
Yok hayır. Aslında bir gecede olmuş gibi olur. Sana demin yemek kıyması diyorum ya, aslında aynı içerik. Sadece onu sesli yapıyorsun. Ama şöyle oldu. Ben zaten hep röportaj yapmayı aslında ben hiç sevmem. Sen beni çok röportaj yaparken gördün mü?
Ben de hiç sevmem. Dünyanın en zor şeyidir o çözmek. Çözmek korkunç bir şey.
Sen de aynı şeyi söylüyorsun. Ya çünkü bak şöyle yapsak bana çok okey. Ama kaset çözmekten hepimiz tiksiniyoruz.
Ne kadar zaman oldu senin popülerleşmen Nilay?
Sohbet gibi.
Ne kadar çabalaman gerekti?
Benim hemen oldu. Benim hemen oldu. Yani neden öyle oldu? Çünkü başka podcast yoktu. Podcast dinleyen insanlar zaten böyle bir içeriği almaya alışkındı ve Türkçe içerik bekliyorlardı. Çok iyi ilk konuklarım vardı. Arkadaşlarım da oldukları için o insanlar çok güzel sohbetler, içerikler çok güzel oldu.
Sinerji güzel oldu tabii.
Yani Serdar Kuzuloğlu'yla başladık. Zeynep Atakan çok güzel yapımcılık anlattı. Zeynep diyor ki yani o günden bugüne 3 senede çok şey değişti benim hayatımda o anlattığım şeylerle, ama içerik o kadar güzel ki hala insanlar benim workshoplarıma, çalışmalarıma ondan geliyorlar. Murat Meriç çok güzel bir Türkiye'de müzik tarihi anlattı.
Çok severim Murat'ı.
Ben de çok severim. Vedat Ozan kokuyu çok güzel anlattı. İbrahim Selim çok tatlı. Yani gibi gibi. Yani ilk konuklarım çok iyiydi podcast'te. Millet çok hazırdı ama tabii pandemi podcast için her şeyi değiştirdi bence.
Muhteşem bir yerde, evet. Çok güzel bir apartman serisi yapıyorsun ve hakikaten yani severek takip ediyorum.
Evet, evet. Çok seviyorum ben de.
İstanbul'un bir süre sonra muhtemelen kaybolan değerleri demeye başlayacağız ki şu anda da kaybolmaya başladı aslında.
Tabii tabii.
O kapılarıyla, o eski mimari özellikleriyle apartman kovalıyorsun bir yandan da.
Evet.
Bundan da biraz bahsetsene ya. Bayılıyorum. Bu çok güzel bir buluş bence.
Çok güzel hatırlattın. Ben de çok seviyorum. Zaten nasıl olunur? İşte kitaplarım ve bu Her Umut Orta Karar serisi Instagram'da ve sitesini de yaptım şimdi.
Hatta yaptık diyeyim, kolektif bir işe dönüştürmeye çalışıyorum. Çok seviyorum. Şu, ben mimari açıdan değerli ve hikayeli binalar arşivi tutuyorum Türkiye çapında. Ama ağırlıklı İstanbul tabii, senin dediğin gibi mecburen, çünkü ben İstanbul'da yaşıyorum. Hatta ağırlıklı benim yaşadığım yerin çevresinde oluyor. Yani yürüme mesafesinde oluyor maalesef. Ama şöyle bir şey, kaydını tutmak istiyorum. Kayıt yok ya Rahşan.
Biraz toplumsal değişimi göstermiyor mu? O olağanüstü kapı topuzuyla başlayan macera nelere evrildi, neye döndü, nasıl bir vasatlığa dönüşüyor her şey?
Ya neler gösteriyor ya.
Biraz bizim de hikayemizi anlatıyor aslında o kapılar ve apartmanlar.
Tabii tabii. Gösteriyor kesinlikle. Apartmanlar, mimariye bakın.
İstanbul'da en sevdiğin apartman hangisi? Çoktur senin muhtemelen ama en favorin hangisi?
Çok ya, seçemem. En favorim hangisi?
Bir kere Doğan Apartmanı'nın yeri başka olmalı diye düşünüyorum. Bilmiyorum senin gönlünde yeri nasıl ama
Ya tabii ki Doğan Apartmanı benim için çok önemli. Otur desen hemen otururum falan, yaşarım, severim.
ikonik bence yani.
Çok yakın, çok sevdiğim arkadaşlarım da yaşıyor ama çok ikonik ve çok klişeye <laughs> döndüğü için de daha farklı yerlere şey yapıyorum.
Evet.
Yani mesela ada evleri hoşuma gidiyor. Adada çok iyi mimarların yaptığı ve bugüne kadar aynı kalabilmiş evler var mesela. Bebek sırtlarında bazı öyle binalar var. Yani mesela çok
Beşiktaş'ta çok güzel minik apartmanlar var.
var.
Farkında mısın? Kapıları var onların böyle.
Tabii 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 tabii. Tabii sen kapı seviyorsun ondan da.
Kapı seviyorum ben, evet. Kapı seviyorum.
<laughs> Kapıları var böyle.
Nişantaşı'ndaki o kapılara falan hayranımdır ben mesela.
Nişantaşı'nda da çok çok güzel binalar var.
O dev kapılar ve kapı kolları.
Ben şöyle bir şeyi seviyorum Rahşan. Şimdi tam öyle bir bina aklıma gelirse de söylerim. Öyle çok oluyor. Cihangir'de, Nişantaşı'nda, İstanbul'un herhangi bir yerinde hem kendisi mimari açıdan değerli. Bunun neye göre değerli onu da konuşuruz zaten. Ama güzel bakılmış, hikayesini taşımış ve pek çok değerli insanın içinden geçtiği apartmanları çok seviyorum. İçinde gerçekten güzel hikayeler yaşanmış. Ya mesela şöyle apartmanları seviyorum. Hem mimari açıdan değerli. Mesela Sedat Hakkı Eldem yapmış. Çok klişe bir şey söylüyorum ama orada Ahmet Ağaoğlu oturmuş. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu.
Yalnız böyle çok karizmatik oluyorsun böyle mimar isimleriyle falan apartman anlatınca. Sen de böyle bir gelecekteki görüyorum seni anlatırken böyle güzel güzel.
<laughs> Şöyle çok biliyormuşum gibi.
<laughs> Yüzüklerinle.
Ben de <laughs>
<laughs> Muhteşem bir tanıklık ediyorsun ve bunu kayda geçirmen çok önemli Nilay.
Evet.
Gerçekten bu açıdan çok takdir ediyorum. Yani kayda geçiriyorsun. Bu çok değerli. Çünkü o apartmanların çoğunu da kaybedeceğiz. Bu da çok belli.
Evet ve tanıklığı kayda geçiriyorum. Yani kitaplarda olmayan aile hikayelerini Instagram aracılığıyla ya da şimdi kurduğum site aracılığıyla insanlar yazıyorlar.
Bunları nereden ulaşabilir insanlar bu koleksiyona?
Bu Instagram'dan Her Umut Orta Karar hesabından ya da www.herumutortakarar.com ya da benim herhangi bir şeyime girdiklerinde görürler. Çok sık paylaşıyorum.
İşte böyle arabama üreten kadınlar almayı çok seviyorum.
<laughs>
Üreten, düşünen, Zorluklardan etkilenmeyip veya zorluklardan etkilendiğini çok da melodram etmeyip hayata asılan kadınlar seviyorum.
Evet. Evet.
Nilay da onlardan biri.
Evet, o hiç melodramı hiç sevmiyorum. Şikayet ben de ediyorum, ediyorum, ediyorum.
Evet.
Sonra o kadar sıkılıyorum ki.
Susmuyoruz, vır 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 şikayet ediyoruz ama geri durmuyoruz.
Evet. Kadın gücü işte.
Kadın gücü.
Evet, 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 evet.
Çok teşekkür ederim.
Dönüştürmek ya. Çok sağ ol.
Gerçekten çok teşekkür ederim bu tatlı sohbet için.
<laughs> Çok sağ ol Rahşan.
Daha bir saat daha konuşuruz.
Ben teşekkür ederim.
Ama kameralar artık ısınmaya başladı.
Evet, kamerayı kapatalım, biz gene konuşuruz.
Okey. Teşekkürler.
<laughs> Görüşürüz.
Fark eder.